Ha? Hı? Hı? Günaydın. Günaydın. Bir günaydın diyor bir kaçanca. Evet. Evet. Otele git, tatil yapacağız biz. Nerede? O. Orada nerede gerçekten? Çölde. Tamam, çöle gidiyoruz. Çöle gidiyoruz. Çöle gidiyoruz. Woohoo! Oh. Oh çöle. Oh, sonunda çöle geldik. Çöle mi? Çöle. Hadi gel. Ne? Kıbrıs Otel mi? Ben de burada Kıbrıs Otel yazıyorum. Kıbrıs. Kıbrıs. Kıbrıs Otel, Kıbrıs Otel, Kıbrıs Otel, Kıbrıs. Bir dakika lan. Bakın bizi kim karşılayacak? Merhaba, ben Kıbrıs Otel'e hoş geldiniz. İyi de, iyi de burası Kıbrıs değil. Bildiğimiz çöl burası. Evet. Evet, evet. 1999 tane yan yan lütfen. Oh, neyse ki idare edeceğiz. Hadi gidelim çocuklar. Hadi gidiyorum, gidiyoruz. İki. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Oh. Oh, burası çok iyi bir otelmiş. Şöyle senin fotoğraf alayım. Hey, yoksa bunu mu aradı? Hey! <gasps> Aha, benim saatim. Ha, eşlersin bana dokusan bu iş. Böyle ol işte. Ha? Ah. Öyle ne burucu. Aa, Simon orada. Bir deve gördüm. Binelim mi? Tabii ki de. Ne canım. Ne canım. Tık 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 tık. Tamam. Japon. Sen bilmiyorsun, benim İngilizcem yok. Tamam, konuş işte. Alo. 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 Ya alo, bir konuş. Lan oğlum. Lan lan bir. Çabuk. Evet. Çabuk. Çabuk, herkes bunu alsın. İçsin.
Bir tabak daha içeyim. Hayır olma. Hayır olma, sadece bir tabak içeceğiz. Kur'an çiğnemek. Pislik. Dolandırıcının kim olduğu belli oldu. Oldu. Kim oldu belli oldu. 1999 yaşında olan bir adamın geçtiğini sahtekarlık yaptı. Ve bizi kandırdı. Yani o. İşte o bir kötü biridir. Ya bizi kandırmış. Bizi kandırmış. Bu da benim kandırılmış suratım. Ama daha fazlası bir şey olmamış. Ama daha da fazlası bir şey olmamış. Çünkü o hala anlamadı. Lan ben daha anlamadım mı Simon Allah aşkına? Hı? Allah aşkına. Ne oldu lan? Dur, ne oldu? Şu olsun diye takılacağım. Siz başka gaz. Allah. Lan biz nasıl takılıyoruz? Tamam tamam, merkez ya. Yazsın yarına. Ne? Bir yarın. Oh. Oh, dişim fırçalayayım bari. Ram bam bam. Bam bam. Mr. Sonic. Ya yanıyor. Acı. Acı. Yeter artık, toplayın gidiyoruz. Ne? Çabuk arabanın anahtarını bana geri ver. Ama artık çok geç. Nasıl?